Arkas Sanat Merkezi'nden merhaba çocuklar. Bugün bir tasarım çalışması yapacağız. Malzemeleriniz hazırsa başlayalım. Eminim birçoğumuzun evinde kullanmadığı böyle koyu renkli kartonlar olabilir, renkli fon kağıtları olabilir. Şimdi onları nasıl değerlendireceğiz? Üzerine nasıl eğlenceli bir çalışma yapacağız? Hep birlikte keşfedeceğiz. Böyle daha önceden kesilmiş renkli fon kağıtlarım var. Onları kullanacağım bu çalışmamda. Yani seçtiğim başka renkler de var. İlk olarak bunlardan şeritler ve farklı şekiller hazırlıyorum. Böyle düz şeritler. Başka neler yapabiliriz? Yuvarlaklar yapabiliriz. Siz önceden kağıdınızın üzerine keseceğiniz şeyleri çizebilirsiniz çocuklar. Sonradan etrafından kesmek belki daha kolay olur. Evet, bu da gittikçe böyle açılan yuvarlak bir şerit oldu. Bunu da çok farklı şekillerde kağıdımın üzerinde kullanabilirim. Şimdi sadece şekiller kesiyorum ama sizler böyle 3 boyutlu bir park tasarımı da yapabilirsiniz. Ya da böyle ufak bir şehir tasarımı yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Temeli bu şekilde ama ben o yüzden böyle daha sade bir konu seçtim tasarım yapmak için kendime. Ama siz bir Luna Park bile tasarlayabilirsiniz. Şimdi bu çalışmayı keşfettikten sonra. Mesela bu da şöyle üçgen bir şekil olabilir çalışmamda. Ne kadar çok farklı renk ve şekil ortaya çıkarırsam çalışmam o kadar göze güzel gözükür, daha dolu dolu gözükür. O yüzden yine böyle farklı şekiller kesiyorum. Tasarım yapmak çok keyifli bir şey çocuklar. Birçok ressamın da sadece resim yapmadığını, tasarımlar da yaptığını görüyoruz. Kostüm tasarımı yapan ressamlar var, eşya, mimari alanda tasarımlar yapan ressamlar var. Kendimizi bu yönde de geliştirebiliriz, farklı şeyler ortaya çıkarabiliriz. O yüzden çeşit çeşit şekil ve renklerle bir çalışma oluşturacağım şimdi. Hatta böyle çıkan malzemelerimi de değerlendireceğim hepsini. Burada şeritlerim kalmış. Onları da koyayım.
Evet, yaptım ve hazırladım bu şekilleri. Şimdi kağıdımın üzerine nasıl yerleştireceğim ona karar vermeye başlıyorum. Mesela bu tam ortadan geçen yuvarlak bir şeklim olsun. İlk başta onu yapıştırayım. En büyük parçaları yapıştırarak başlarsanız çok daha rahat edersiniz. İlk başta büyük parçaları yapıştırarak başlıyorum. Sadece uç kısımlarından yapıştırıyorum. Çünkü böyle diğer kalan kısımları zaten biraz hareketli olsa da hiçbir şey olmaz. Şimdi ne yapayım? Bu şeritlerimden de bir şeyler yapabilirim. Böyle yine yuvarlaklar yapabilirim ya da düz düz yapıştırabilirim. Tasarım yapmak da hiç kolay değil. Buradaki her şeye biz karar veriyoruz ama o açıdan da çok eğlenceli. Evet, belki burası bir eğlence parkıdır ve o eğlence parkının kocaman bir giriş kapısı vardır. Böyle bir şey hayal edebilirim. Ya da mesela şöyle uçları açıkta olan şekillerimin tam uç kısımlarını kıvırıyorum. Tam uçlardan kıvırıyorum ve kıvırdığım bu yerlerden yapıştırıyorum. Bu sayede dik bir şekilde yapıştırmış olacağım şeklimi. Onu da yine böyle farklı bir şekilde yapıştırabilirim. Biraz kıvrılmış olabilir. Burada karar vermek gerçekten hem eğlenceli hem de zor. O yüzden eğer olmadığını düşünüyorsam hemen diğer farklı rengime ve şeklime geçiyorum. Evet, belki bu burada çok daha güzel duracak. Ya da bu şekiller arasında hareket eden ya da giden bir şey olsun. Böyle bir uzay istasyonu da kurabiliriz. Tamamen size kalmış eminim. Böyle renkli fon kağıtlarınızla veya resim kağıtlarınızla eğlendiğiniz bir çalışma olacak. Ya da kağıdımı ilk başta mesela şuraya yapıştırayım. Yapıştırdıktan sonra ne yapayım biliyor musunuz? Bunu böyle kıvırayım, kıvırayım, kıvırayım. Başka bir yere yapıştırayım. Evet, şekiller ve renkler birbirlerini nasıl destekliyor değil mi? Çok farklı bir etki katıyor. Evet, bu şekli burada devam ettirebilirim. Şimdi ne yapayım? Mesela o yuvarlanma orada yalnız kaldı biraz. Sanki ona da desteğe ihtiyaç var. Böyle seçtiğim, <clears throat> böyle kestiğim sarı şeridimden yine bir yuvarlak yapıyorum, hazırlıyorum. Uçlarını birleştiriyorum. Ne yapıyorum?
Ona bir arkadaş yapıyorum. Şekilleri birbirleriyle destekleyebilirsiniz. Renkleri etrafa yayabilirsiniz. Tasarım yaparken şekil ve renklerin dengesine dikkat edebilirsiniz. Hangi parçalarımla başlıyordum? İlk önce en büyük kestiğim parçalardan başlıyorum. Şekillerine nasıl karar veriyorum? Nasıl yerleştireceğim? Deniyorum. Eğer gözüme güzel gözükmediyse kullanmak zorunda değilim. Hemen diğer kağıdıma geçiyorum. Peki böyle dik kestiğim şekilleri nasıl yapıştırıyordum? Şöyle uçlarını kıvırıyorum. Bu kısmını da kıvırıyorum. Ne yapıyorum? Bu kısımlara yapıştırıcı sürüyorum. İstediğim yere yapıştırıyorum. Ben ne yapacağıma hiç karar vermeden başladım çocuklar. Sizler önceden hayal edebilirsiniz. Veya daha önce de söylediğim gibi bir Luna Park, bir uzay istasyonu, bunları hayal ederek de başlayabilirsiniz çalışmanıza. Ben şu anda sadece renkleri ve şekilleri uyumlu bir şekilde bir araya getirdiğim bir çalışma yapıyorum. Böyle şekillerin üzerine resimler de çizebilirsiniz çocuklar. Böyle sınırsız sayıda yapabileceğiniz birçok şey var. Eminim sizler de çok eğlenirsiniz. Hem eğlenirsiniz hem de çok farklı şeyler ortaya çıkarırsınız. Mesela suyun içerisinde giden bir gemiye benzedi. Yanına birazcık daha böyle kıvrık kıvrık mavilerden getirirsem, üstüne de bir gemi ya da tekne şekli çizersem bir gemiye benzeyecekti. Evet, ben çalışmamı tamamladım çocuklar. Sizler de eğer etkinliğimizde eğlendiyseniz videoyu beğenmeyi ve Arkas Sanat Merkezi'nin YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi eğlenceler.